Kaldır.
<laughs> Düşmedin ama. Aferin sana. Yavaş ol. O karşı dolu, karşı dolu. Yavaş ol.
Altında da top vardı.
Evet, onun altında da top varmış. Evet, gördüm, onun altında top varmış. Önüne bak sen. Hop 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 hop. <laughs> Çok hızlı yapmazsan düşmezsin. Tamam. Hop. Korkuyorum.
Burada da top var.
Evet, hop. <laughs> Hadi onu yerine koyalım mı?
Başka şey.
Tamam, hadi gel, başka süremeyiz de onu yerine al, eline götür. İstersen sürerek götürebilirsin, yerine koyalım. Başka yerlere gidelim. Ama çok hızlı olma, çok hızlı olma, çok hızlı olma. Çok hızlı olma ama yavaş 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 yavaş. Sana bakacağım diye kamerayı tutamıyorum korkudan doğru düzgün. Tamam, sadece önüne bak. Sadece önüne bak. Tamam tamam tamam. Önüne bakar mısın? Bana değil, önüne bak. Önüne bak. Önüne bakmıyorsun. Ay, başka süremeyiz. Bu açıkta vardı. Hadi götür yerine koy onu.
Yani cebimde aldım.
Hadi gel. Bunu yerine koyalım. Yavaş. Yavaş. Anneciğim, bu şekilde atamazsın bunu. O bağlı bağlı, onu alamayız oradan. Hı hı. Hadi gel.
Hangisini?
Bunu alamayız. O bağlı. Hadi gel.
Bu.
Onu da alabilirsin. Deneyebilirsin. Baba çağırıyor onu.
Bunu dedim.
Bununla dene. Tamam. Yavaş, yavaş. Yavaş. Her yerde top var, değil mi? Nasıl bir şey? Hop. <laughs> Hadi getir, yerine koyalım onu. Acıdı mı? Ama başka yerlere de gideceğiz. Orada da güzel şeyler vardır. Gel bakalım. Süremiyorsun ama.
İki ayağını öne koydun. Yavaş. Öbür ayağını kaldır.
Ha?
Şöyle
Sonra bir kere hop güm. <laughs>
Ama direksiyonu çevirmen lazım.
Hmm.
Bir daha yap öyle. Ayağını yanlış yere koydun.
Tamam, dur, önüne bak. Bak. Sürekli ayağınla ittirme. Hayır hayır. Hayır, öyle olmaz, hayır. Tamam, şimdi.
Ayağını kaldır. Hoppa. <laughs> Kaldır ayağını. Heh. Hop hop hop. Oralarda yapma. Bak oralara düşersen. Hop. Ay o çok tehlikeli ya. Demirler sivri sivri bak. Öyle bir şey inşallah. Hadi yerine götürelim.
Anne,
Kızım hadi ya. Tamam yavaş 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 yavaş. Ha, hadi götürelim yerine koyalım.
anne,
Ama yavaş yap o zaman. Çok hızlı yapıyorsun. Çok hızlı yapma.
anne, anne.
Hadi onu yerine götürmeye devam et, tamam mı? Bak bir ay ha, it şimdi ayağını kaldır. Heh, dur dur dur. Heh. Şimdi çevir. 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 O tarafa değil, o tarafa değil, bu tarafa. Bu tarafa. Çevir, düz yap. Düz yap. Tamam tamam. Hop. <laughs> Hadi dümdüz yap şimdi. Bir dakika bekle. Bir dakika bekle. Bekler misin? Hayır oraya değil. Buraya bak. Heh, dümdüz yap. İttir. Şimdi ayağını kaldır. Bravo. Hop. Oluyordu az kalsın. Aa, önünde bak. Önünde bir şeyler var. Ha? Evet, evet. Hop. <laughs> Aferin kızıma. Tamam. Hadi getir yerine koyalım. Böcek gel. Tamam önüne bak kaçma. Tamam. Tamam. Kaçtı. Tamam önüne bak.
Emre parka gidince abinizi götürürsün.
Yeşil olanı kullanmak ister misin? Tamam. Hmm. Kaldır ayağını. Bravo. Bak kaldır. Hop. İki kere ayağını yere sürt sonra kaldır. Tamam o seni ilgilendiren bir şey değil. Kaldır ayağını. Tamam bu tarafa gel. Dön. Hadi dön.
Yavaş. Heh, evet aferin oğlum. Kaldır. Tamam tamam tamam. Tamam.
Hadi götür yerine koy.
Hadi gidiyoruz.
Gidiyoruz ama.
Ama yeter. Hadi. Anneciğim hadi yeter. Kaldır. Bak. <laughs> Sarhoş.
Kızım yavaş yavaş. Yavaş git, bir şey olmaz. Hızlı gitmeni gerektirecek bir durum yok.
<laughs>
Yavaş söyle. Yavaş.
Gel yerine koyalım. Ayağı kaldır şimdi.
Kaldır ayağını.
Evet. Bak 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 ne güzel geliyor benim kızım. Şimdi bir kere ittir ayağınla gene kaldır. Tamam kaldır. Hop. <laughs> Gel. Bu taraftan. Oradan mı gideceğim? Orası çok tehlikeli ya.
Yavaş.
Tamam sakin orada dur. Çevir şimdi. Heh. Acele etme yavaş. Yavaş. Düz yap. Heh. Kaldır ayağını. Kaldır ayağını. Hop hop hop. Hop. <laughs> Hop babamız burada çıktı.
Ben bunu